Evet. Evet. Burak kanka kusura bakma ya. Burak. Şey. Tamam. Hemen bakıyorum. Nasıl bir silah? Adı ne? Yok. Sen bana takas siteyi açmadın ki. C S G O Steam'de mi bakacağım, Steam'de mi bakacağım? Ha, tamam tamam. Tamam Steam'de. Evet geldi. Nasıl alacağız bunu? Bir dakika. C S G O'ya girdim, envantere bastım. Bu da çıkmıyor da orada yazıyor. Açıyorum bir dakika. Ha şimdi oldu. Bir dakika. Bir, bir dakika. Takası kabul ettim. Kabul etmemişim de.
Bakıyorum hemen. Evet geldi.
You were moved. User joined your channel.
Bir saniye. Ha kanka. Tamam.
Verdi bana, sıkıntı yok. Hatta bakayım isterseniz.
Tamam.
More Strong diye bir şey var A W P. Çok gizli dürbünlü tüfek.
Az siktir.
İki tane var da bende. Anlamadım ne olduğunu. Yalnız bir şey soracağım.
Tamam kanka.
Bende iki tane var ondan.
Lan adam diyor ki S S alıyor Doğu çabuk. Diyor Bora'nın bütün O G'ler Bora'nın arkadaşı banlaması rica ediyoruz ve klanlarını kapat. Kapatılan rica ediyoruz S S alanı falan diyor.
Alpemix mi?
Doğu.
Dur geliyorum. Anasını sikerim onları da ya.
<laughs> Yetiş gel çabuk. Banlatacaklar çarını.
Alpemix'i ne yapacağım? Oğlum ben herkese Alpemix satmam lan.
Oğlum gerizekalı mısın hala? Mal ne yapacaksın hepsi bir sene?
Oğlum hallettik lan, bende silah. Sıkıntı yok. Niye hallediyorum? Enes gelsin. Enes nerede?